Karaman'ın gönlümüzde muazzam bir yeri vardır. Karaman, Müslüman Türk milletinin gurur tablosu, ortak paydasıdır. Tam yedi yüz kırk altı yıl önce Karamanoğlu Mehmet Bey'in yayınladığı bugünden sonra hiç kimse sarayda, divanda, meclislerde ve seyranda Türk dilinden başka bir dil kullanmaya fermanı Türkçenin hem de Büyük Türk milletinin iftihar vesikasıdır. Karaman anamızın ak sütü kadar Türkçenin bayraklaştığı vatan köşesidir. Bu vesileyle Türkçe sevdalısı aziz ceddimizi hürmet ve rahmetle yad ediyor. Hepsinin kabirleri nur, mekanları cennet olsun diliyorum. Karaman, dünyayı Türkçe okuyuşumuzun karar ve kavşak noktasıdır. Dil bir medeniyettir. Dil bir kültürdür. Dil yaşayan bir varlıktır. İnanıyorum ki Karaman otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde olduğu gibi on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü de Türkçe duruş gösterecektir. Karaman on dört Mayıs'ta mazluma ümit, zalime korku salacaktır. Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. İki gün sonra hem on üçüncü Cumhurbaşkanını seçeceğiz, hem de yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimini yapacağız. Vakit yaklaştıkça Zillet İttifakı'nın ve bu ittifakın yanında yöresinde konuşlanan mihrakların ileri düzeyde korkuya kapıldıklarını, provokasyonlardan medet umduklarını, çok tehlikeli hamleler yaptıklarını görüyoruz. Bunlar yalnızca Türkiye'nin aleyhinde değil, sandık ve demokrasinin de karşısındadır. Aradıkları kavga ve kutuplaşmadır. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimlerine hazır mısınız? Ne olursa olsun sandığa gidecek misiniz? Sandığa sahip çıkacak mısınız? Karaman'ın onurunu, Cumhur'un haysiyetini, Cumhuriyet'in kutlu emanetlerini koruyacak mıyız?
Türkiye düşmanlarının eline düşen zillet partilerine hesap soracak mıyız? Milliyetçi Hareket Partisi'ne tam destek, hep destek, sonuna kadar destek olacak mıyız? Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı sahiplenecek miyiz? Yola devam diyecek miyiz? Allah razı olsun sizlerden. Karaman'ın sesini her yerde duyurdunuz. Heyecanınız mücadelemize şevk ve cesaret aşılıyor. Şöyle bir pusulasına göz attığınızda bir oyunuzu Milliyetçi Hareket Partisi'ne, bir oyunuzu da Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a verecek misiniz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı'nı güçlendirecek misiniz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin Karaman milletvekili adaylarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek misiniz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine destek olacak mısınız? Bu evetler karşısında helal olsun diyorum. Güveninize layık olacağız. Rabbimden niyazım bizi sizlere mahcup etmemesidir. Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı milli güvenlik sorunudur. Bunlar Cumhuriyeti yıkmak için zalimlerden ihale almışlardır. Türkiye'yi lider ülke seviyesine biz taşıyacağız. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle kilitleri ya açacağız ya da kıracağız. Üreten, refah sağlayan, herkesin iş ve aş sorunlarını çözmüş milli bir ekonomiyi, bütün sorunlara neşter vurmayı başarmış, terörün kökünü kazıyıp bölücülüğe felç etmiş bir siyasi ve hukuki bünyeyi, dış politikada daha aktif, taviz vermeyen, dünyaya Türkçe bakan, hayatı ve hadiseleri başkent Ankara vizyonuyla kuşatan bir dış politika mimarisini el birliğiyle, güç birliğiyle ve Cumhur İttifakı'yla bağlamış olacağız. İrademiz ve gücümüz büyük Türk milletidir. Devletimizin egemenlik haklarıyla, milletimizin muhteşem varlığı, bağımsızlığımızı ve bölünmez bütünlüğüyle kimin sorunu varsa bizim de onlarla sorunumuz vardır ve alayını birden her cephede karşılamaya hazır olduğumuz iyi bilinmelidir.
Açıkça sesleniyorum aziz milletim. Sıra sende. Bağımsızlığımız bedava kazanılmadı. Türkiye Cumhuriyeti ikram edilmedi. Bu topraklarla kolay vatan olmadı. Recep Tayyip Erdoğan'ı yedirttirmeyiz. Onu siyasi hayattan sildirmeyiz. Ve onu tekrar Recep, Recep, Recep diye Cumhurbaşkanı yapacağız. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyor. Allah'a emanet olunuz diyorum.
Ziyaretleriyle ilimizi şereflendiren Türk siyasetinin ilkeli lideri, Milliyetçi Hareket'in bilge lideri, milletinin gönlünde taht kurmuş Türk siyasetinin ilkeli lideri, Türkmen Bey'imiz, saygıdeğer Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey, Karaman Milletvekili adaylarımızı sizlere, Karamanlılara emanet ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Karaman Sizi hürmetle uğurluyor. Türkmen Bey'imiz, yolunuz, bahtınız açık olsun.